Merhaba kıymetli arkadaşlar, ben Fatih Özoğlu. Kanalıma hoş geldiniz. Dersin Fatih'inde bugün sizlerle tamlamalar konusunu işleyeceğiz. Bunlar çok birbirine karıştırılan arkadaşlar. Sürekli öğrencilerin yanlış yapmış olduğu bir konudur ama oldukça basit bir konudur. Gerçekten çok basit. Yapmamız gereken tek şey görmüş olduğunuz 6 soruyu ezberlemek. Bu 6 soruyu ezberledikten sonra işin %60'ını cebe koymuşsunuzdur arkadaşlar. Konuya geçmeden önce küçük bir bilgi vermek istiyorum. Bu görmüş olduğunuz konular arkadaşlar, bu kanalın açılmasına vesile olan konulardır. Nasıl yani hocam diye düşünüyor olabilirsiniz. Bunun daha teferruatlı açıklamasını yakın zamanda canlı yayın açacağız inşallah arkadaşlar. Sizlerle birlikte hasbihal ederek bunu daha ayrıntılı bir şekilde sizlere anlatacağım. Şimdi arkadaşlar konumuza dönecek olursak bizim Türkçemizde iki tane tamlama var. Bir isim tamlaması, iki sıfat tamlaması. Bunlar arkadaşlar bir şeyin tamlama olabilmesi için en az iki tane olması lazım değil mi? Bunlar en az iki kelimeden oluşurlar. Genelde. Bunların kendisine has soruları vardır. Mesela sıfat tamlaması arkadaşlar. Sıfatlar siz de bildiğiniz gibi isimlerin önüne gelerek isimleri niteleyen kelimelerdir değil mi? Bir isme nasıl, hangi, kaç sorusunu sorduğumuzda bize sıfat tamlamasını verecek. Bir isme neyin, kimin, ne sorusunu sorduğumuzda bize isim tamlamasını verecek arkadaşlar. Hemen sıfat tamlamasından devam edelim arkadaşlar. Bakalım, evin önünde kurumuş yaprakları süpürdüm. Yaprak isim mi? Evet, cevapları duyar gibiyim. Tabii ki de isim hocam. Evet arkadaşlar isim. Nasıl yaprak diye sorduğumuzda kurumuş yaprak. Burası ne oldu arkadaşlar? Sıfat tamlaması oldu. Baktığımızda ikinci örneğimize öteki eşyalar taşır mısın? Eşya isim mi? Evet isim. Hangi eşya? Öteki eşya sıfat tamlaması oldu arkadaşlar. Üçüncüsüne baktığımızda törende yaklaşık 1000 kişi vardı. Hemen üçüncü sorumuza bakalım. Kişi isim mi? Evet isim. Kaç kişi vardı? 1000 kişi. Burası da sıfat tamlaması oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir isme nasıl, hangi, kaç sorusunu sorduğunuzda cevap alabiliyorsanız sıfat tamlaması olur. Unutma. Geldik şimdi isim tamlamasına. Burada da mantık aynı arkadaşlar. Sorular farklı sadece. Neyin, kimin, ne? Şimdi isim tamlamasında 4 başlığımız var arkadaşlar. Bunlar 4 başlığa ayrılıyor. Oldukça basit. Şimdi öğreneceksiniz zaten. Birinci başlığımız arkadaşlar belirtili isim tamlaması. Adı üzerinde belirtili. Yani bir şeyi belirterek tamlama olur. Belirtili isim tamlamasında arkadaşlar neyin ve kimin sorularını soruyoruz. Mahallenin muhtarı demişiz. Muhtar da isim, mahalle de isim. Ama hangi mahallenin muhtarı olduğu belli değil mi? Neyin muhtarı diye sorabiliyor muyuz? Evet sorabiliyoruz. O zaman bu isim tamlaması. Ama hangi isim tamlaması arkadaşım? Belirtili isim tamlaması. İkiye bakalım. Ercüment'in kalemleri. Ercüment artık kalem taşımaya başladım. Bunu da unutmadım. Kaçırıyorum zannet. Ercüment'in kalemleri dediğimizde arkadaşlar kimin kalemleri sorusunu sorabiliyor muyuz? Evet sorabiliyoruz arkadaşlar. O zaman bu da belirtili isim tamlaması oldu. Alttaki örneğe bakalım. Mahalle muhtarı. Bak şimdi burada bir farklılık var. Uyanın. Mahalle muhtarı dediğimizde Bize hangi mahallenin muhtar olduğunu vermemiş ve burada ne sorusuna cevap veriyor. Hocam o zaman şöyle diyebilir miyim? Belirtili isim tamlamasının soruları neyin kimin? Pardon, belirtili isim tamlamasının soruları neyin kimin? Belirtisiz isim tamlamasının soruları ne? Evet, tam da öyle arkadaşlar. Bir isme ne sorusunu sorduğunda cevap alabiliyorsan belirtisiz, neyin kimin sorusunu sorduğunda bir isme cevap alabiliyorsan belirtili isim tamlaması oluyor. Mahalle muhtarı dediğimizde hangi mahallenin muhtarı olduğu belli değil. Değil mi? Harika. Şimdi belirtili isim tamlamasından biraz size bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi tamlayan tamlanan olayları var. Arkadaşlar unutmayın. Bizim Türkçemizde tamlayan ekimiz ın, in, un, ün, nın, nin, nun, nün. Yani arkadaşlar çarpı 8 yazıyorum. Siz anlarsınız. Yani nın, nin, nun, nün, ın, in, un, ün, 4, 4, 4 daha 8 yaptı. Oradan gelsin aklınıza. Tamlayan eklerimiz ise arkadaşlar I, I, U, Ü, S, Si, Su, Sü. Buna da çarpı 8 yazalım arkadaşlar. Tamlayan eklerimiz neymiş? Burası tamlayan oldu. Burası ise tamlanan oldu. Unutma. Ercüment'in kalemleri dediğimizde hangisi tamlayan oldu? Tabii ki de Ercüment'in tamlayan, kalemleri dediğimizde tamlanan oldu arkadaşlar. Belirtisiz isim tamlamasındaki örneğimize bakalım. Mahalle muhtarı. Bak ikisi de isim. Ne sorusunu sorduğumuzda cevap aldık. O zaman isim tamlaması. Tamlayan hangisi? Burası. Ama belirtisiz isim tamlamasında arkadaşlar tamlayan ek almaz. Tamlanan ek alır. Unutma bunu. Tamlanan belirtisiz isim tamlamasında ek alır. Tamlayan ek almaz. Üçüncü başlığımız zincirleme isim tamlaması. Kıymetli dostlarım, hepiniz trafiğe çıkıyorsunuz. Hatta bazılarınız araba kullanıyordur. Bazılarınız dolmuş otobüse biniyordur. Hocam biz zenginiz, dolmuş otobüs kullanmayız, biz taksiyle gidiyoruz diyenler de vardır. Özel şoför olanlar vardır. Arkadaşlar trafikte iki tane arabanın kaza yapmasına ne denir? Trafik kazası. Ama ikiden fazla arabanın kaza yapmasına ne diyoruz? Zincirleme trafik kazası. Zincirleme isim tamlamasında da olay tam böyledir arkadaşlar. En az 3 tane kelimenin ard arda çarpışması demeyelim de en az 3 tane kelimenin ard arda gelmesiyle oluşmak zorundadır. Hocam 4 olmaz mı? Abi yapabiliyorsan 8 de olur. Hiç sıkıntı yok. Okul bahçesinin duvarları. Okul isim, bahçe isim, duvar isim. Bunların hepsi birbirleriyle tamamlanmış. Okul bahçesinin duvarları olmuş. Ne yaptık arkadaşlar? Okul bahçesinin tamlayan olduğu, duvarları ise tamlanan oldu. Gece saatlerinin sessizliği dediğimizde yine gece saatlerinin tamlayan olduğu, sessizliği tamlanan oldu. Hocam nereden anlıyorsun tamlayan tamlanan olduğunu? Ne demiştik? Uyan hemen. In, in, un, ün, nın, nin, nun, nün tamlayanı verir. I, I, U, Ü, S, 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 S ise tamlananı verir. Bu hoca özürlü müdür demeyin. Tekrar, tekrar ediyorum sürekli ama. Evet arkadaşlar, zincirleme isim tamlamasında bir de şunu aklımızda unutmayalım. Dıdının dıdısının dıdısı bize zincirleme isim tamlamasını verir arkadaşlar. Unutmayın, tamam mı? Evet, şimdi geldik arkadaşlar farklı bir başlığa. Hocam koskoca kağıda takısız isim tamlamasını almışsınız. Niye? Arkadaşlar sebebi bu. Çünkü takısız isim tamlaması kimileri tarafından kabul ediliyor, kimileri tarafından kabul edilmiyor. Bunlar öyle bir <laughs> türkü olmadı, türkü sıfat tamlamalarıyla karışıyor. Hatta bazı profesörler bunu kabul etmiyor arkadaşlar.
Bir ismin, isim grubunun takısız isim tamlaması olabilmesi için arkadaşlar bir kural bir, unutma. Neyden yapıldığına bakmamız lazım. Eğer ki bir ismin neyden yapıldığını veriyorsa bu takısız isim tamlamasıdır. 2. Neye benzer? Eğer ki bir isim neye benzediği veriliyorsa bu da takısız isim tamlaması olur. Şimdi demir kapı demiş. Kapı neyden yapılmış? Demirden. O zaman takısız isim tamlaması diyoruz. Göz. Nasıl göz? Badem göz. Bu ne oldu arkadaşım? Bademe benzetti gözü değil mi? Bundan dolayı buna biz takısız isim tamlaması diyoruz. Ama hocam sen cümlenin, videonun başında dedin ki sıfat tamlamalarına hemen getirelim. Sıfat tamlamalarına nasıl hangi kaç sorusunu sorduğumuzda biz cevap alıyorduk. Şimdi diyorsun ki takısız isim tamlamasına da biz bu soruları sorabiliyoruz. Nasıl kapı? Demir kapı. Nasıl göz? Badem göz. Evet, harika. Ama burada unutma. Takısız isim tamlaması neyden yapıldığını veya neye benzediğini vermek zorunda. Ama sıfat tamlamasında böyle bir özellik yok. Unutma arkadaşlar. Şimdi geldik arkadaşlar önemli tüyolarımıza. Evet, bu tüyolar önemli arkadaşlar. Unutmayalım. Şöyle kağıdımızı düzeltelim. Tamlayan ile tamlanan yer değiştirebilir demiş. Evet kıymetli dostlarım. İsim tamlamalarında tamlayan ile tamlanan yer değiştirebilir. Biz tamlayana ne demiştik? In yazalım siz anlarsınız. Tamlanana da ı yazalım siz anlarsınız diyorum arkadaşım. Buz gibidir suları bu güzelim köyün. Şimdi burada ın, in, un, ün, nın, yün ekini alan hangisi arkadaşlar? Tabii ki de köyün değil mi? O zaman burası tamlayan oldu. Peki tamlanan ne olabilir? Hocam ben buldum suları demiş olabilirsiniz. Evet, burası da arkadaşım tamlanan oldu. Ama ne oldu? Normalde tamlayan başta olması lazım. Burada sonda olmuş. Yani tamlayan ile tamlanan yer değiştirebilir. Unutma kıymetli dostum. Yani köyün suları demek istemiş. İkinci cümlemize baktığımızda bir tamlayan birden fazla tamlanana bağlanabilir demiş. Harika bir not. Unutma. Çıkmış bir soru. TYT'de çıkmış bir soru. Bahçenin gülü, sümbülü, bülbülü eksik olmazdı dediğimizde arkadaşlar burada tamlayan hangisi? Uyan hemen. Bahçenin tamlayan, gülü, sümbülü, bülbülü dediğimizde bunların üçü de arkadaşım ne oluyor? Tamlanan oluyor değil mi arkadaşım? Yani bir tamlayan birden fazla tamlanana bağlanabiliyor. Şimdi diğer örneğimize bakalım. Pardon, diğer maddemize bakalım. Tamlayan düşebilir demiş. Tamlayan düşebilir. Kardeşi dün okula gitmiş. Şimdi burada hocam ne var da burada düşen bir şey göremiyorum diye olabilirsiniz. Arkadaşlar bundan sonraki videolarda atacağım. Zamirimiz vardı değil mi bizim Türkçemizde? Zamir diye bir başlık var. Şimdi buraya biz onun kardeşi diyebiliyor muyuz? Onun kardeşi dediğimizde onun aslında buranın tamlayanı oluyor arkadaşım. Tamlayanı düşmüş bir isim tamlaması vardır diye bir soru çıktığında karşınıza, bu da TYT'de, ÖSS'de çıkmış bir sorudur.
Gizli zamir arayın. Gizlenmiş, cümlede olmayan zamir, senin kardeşin, onun kardeşi gibi gizli zamir arayın. Burada da bir tamlayanı düşmüş zamir bulunmakta. Son maddemize baktığımızda tamlayan ile tamlanan arasına sıfat girebilir. Harika bir madde yine. Çocuğun mavi gözleri vardı. Baktığımızda arkadaşlar artık öğrendiniz tamlayanı bulmayı. Burası tamlayan oldu çünkü ın, in ekini almış. Gözleri ise tamlanan oldu. Hocam mavi de isim. Harika, çok güzel, mavi de isim. Ama burada maviye biz hangi sorusunu soruyoruz? Bak, neyin gözü? Çocuğun gözü. Burası isim tamlaması. Nasıl göz? Mavi göz. Biz ne demiştik? Nasıl sorusu bize sıfatı verir demiştik kıymetli dostlarım. Burada isim tamlamasının arasına sıfat girmiştir. Kıymetli dostlarım, tamlamalar videomuz bu kadar. Oldukça zor görünen bu konuyu bundan sonra yanlış yapmayacağınızı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Yeni videolar geliyor. Allah'a emanet olun. Sizden bir ricam var. Yorumlara şimdi bir tane tamlayanı düşmüş isim tamlaması yazmanızı istiyorum.